Herkese merhaba, benim okulum kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde düzgün yavaşlayan hareket konu anlatım videosuyla birlikteyiz. Şimdi burada düzgün hızlanan harekette olduğu gibi yine burada da 3 tane denklem yazacağım. Diğer denklemlerle aynı. Sadece tek değişen aradaki işaret aslında. Neydi birinci denklem? Şu: x eşittir v0t eksi 1 bölü 2 at kare. İkincisi v eşittir v0 eksi ne olacak? A çarpı t. Diğer denklem ise v kare eşittir v0'ın karesi eksi 2ax şeklinde olacak. Bu denklemleri gördükten sonra şimdi yine sayı doğrusu üzerinde cismin konum zaman, hız zaman ve ivme zaman grafiklerini çizeceğim. Şu eksi x, şu artı x, şu da şöyle sıfır konumu olsun. Cisim bu sefer yavaşlayan hareket yapacak. Birinci hareketi şöyle, ikinci hareketi şöyle, 3 ve 4. Bunları da yaptık. Şimdi konum zaman grafiğine bir bakalım. İşte şurası artı x, şurası eksi x, şurası da t gibi bir sürede. Ne olacak? Yavaşlayan hareket. Biz genç K yaşlı K'ları öğretmiştim düzgün hızlanan harekette. Buraya sadece yaşlı K'yı çizeceğim. Niye? Çünkü yavaşlananla ilgileniyorum. Genç K hızlanan hareket içinde. Yaşlı K da işte ne için? Yavaşlayan hareket içinde. Çiziyorum şöyle. Şöyle bir şey. Benim yaşlı K, yani o zaman artı yönde yavaşlayan, bu da eksi yönde yavaşlayan demektir. İşte bu cisim, şimdi bakıyorum yavaşlayan hareket, evet bunlardan biri. Birinci hareketi için bakıyorum hangi yönde gidiyor? Artı yönde. Artı yönde yavaşlayan. Yani şunun gibi çizmem lazım. Peki nereden nereye geliyor? Eksi x'ten sıfıra, işte eksi x'ten şu sıfır konumuna gelecek ve şöyle olacak. Bu kim? Birinci hareketli. Peki ikinci hareketinde ne olacak? Sıfırdan artı x'e gelecek. Sıfırdan artı x'e yine bu şekilde olacak. Artı yönde devam ediyor hareketine çünkü. Bu da 2. 3. 3'te yön değiştirmiş. Ne olmuş? Artı x'ten sıfıra eksi yönde gidiyor artık, değil mi? Eksi yönde. Şunun gibi çizmem lazım. Nereden gelecek? Artı x'ten sıfıra. Yani şöyle. Bu üçüncü hareket. Dördüncü harekette sıfırdan eksi x'e, sıfırdan eksi x'e yine şöyle çizmemiz gerekecek.
Bu da dördüncü hareketi. Konum zaman grafiği bu şekilde. Şimdi bir de hız zaman grafiğini görelim. Şimdi biz düzgün hızlanan harekette ilk hızı sıfır kabul ediyorduk. Ama yavaşlayan harekette ilk hız kesinlikle sıfır olamaz. Zaten ilk hız sıfır demek cisim durgun demek. Daha ne kadar yavaşlayacak ki? Yavaşlamaz. O zaman ilk bir hızı olmalı. İlk bir hızı olmalı. İşte şöyle 1 ve 2 artı yönde gittiği için işte artı yönde yavaşlayan hareket. Hızı tam sıfır olursa tam zaman eksenine kadar getirmiş olmam gerekecek. Niye? Hızı sıfır olursa işte belirli bir artı hızı var t sürede. Eğer bu kim için? 1 ve 2 için. Eğer benim eksi yönde hareketime bakacak olursam yavaşlayan hareket yine işte eksi v gibi bir hıza sahip. Bu da böyle bu şekilde gelmiş olacak. Yine hızı sıfır olursa zaman eksenine kadar çekmiş olmam gerekir. Bunu da bu şekilde çiziyorum. Hız zaman grafiğimde de bu şekildeydi. Şimdi ivme zaman grafiğini görelim. Şimdi ivme bulmayı ben öğretmiştim düzgün hızlanan harekette. Düzgün yavaşlayan harekette yine aynı şekilde yazacağım. Bir cisim artı yönde de gidebilir, eksi yönde de gidebilir. Şimdi tüm olasılıkları yazacağım. Hangi hareket? İşte hızlanan hareket, yavaşlayan hareket, hızlanan hareket, yavaşlayan hareket şeklinde. Hızlı cisim artıdır, yavaş cisim eksidir. Bu şekilde kabul ediyorduk. Şimdi ivmeleri bunların çarpımıyla buluyorduk. İvmenin neyini? Pozitif mi negatif mi olduğunu. Şimdi artı ile artının çarpımı nedir? Artı. Artı A ivmesi, eksi A ivmesi, eksi A, eksi ile eksinin çarpımı artı A. İşte ivmeler bu şekilde bulunuyor. Cisim nasıl hareket yapıyor? Yavaşlayan hareket yapıyor. Şimdi birinci ve ikinci de hangi yönde? Artı yönde. Artı yönde yavaşlayan kim o? Bak eksi ivme. İşte sabit eksi ivmeye sahip bir t süre kadar kim? 1 ve ikincisinin ivme zaman grafiği. İşte bu şekilde oldu. Peki 3 ve 4 hangi yönde gidiyor? Eksi yönde yavaşlayan. Eksi yönde yavaşlayan bak artı ivmeye sahip. O da artı A şeklinde. Bu da 3 ve 4'ün ivmesinin değeri de bu şekilde bulunmuş oluyor. Evet, düzgün yavaşlayan hareket de bu şekildeydi. Umarım anlaşılmıştır. Kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar, iyi dersler.